Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba. Bugün sizlerle birlikte PC'de Brawl Stars'ta görev yapacağız. Evet, böyle denilebilir. Arkadaşlar bakın, öncelikle bakın Brawl Pass'te şu kadar kutu biriktirdim. Bunları açmayacağız, yani şu an açmayacağız en azından. Arkadaşlar bakın, bu bilgisayardaki hesapta ben hiç elmas harcamadım. Bakın, bu sezonu bitireceğim. Bu sezonu bitirdiğimde 150 tane taşım olmuş olacak. Daha sonra arkadaşlar yeni sezon geldiğinde bu sefer yeni sezonda 10 tane elmas alacağım. 10 tane elmas aldıktan sonra 160 tane taşım olmuş oluyor zaten. 160 taşım olduktan sonra da 14. kademeye geleceğim. Oradan da 10 taş alacağım. 170 tane taşım olmuş olacak arkadaşlar. Ve daha sonra da Brawl Pass alacağım o elmaslarla. Daha sonra bu sezondan başlayıp mesela bu sezonu bitirdik. Buradaki bütün kutuları açacağız. Daha sonra da yeni sezondaki kutularımı açacağız. Yeni sezonda da yani, çünkü 60 gün sonra yani yeni sezonda şey yapmayacağız arkadaşlar. Yani ben hiç kutu harcamayacağım. Görevlere devam ediyoruz. Neyse. Ben en son görev yapıyordum. Hemen colt olalım. Hı. Abi dakika. Ya. Colt'la yanlışlıkla şey açtım. Neyse. Bir dakika, bir dakika. Öldürdük. Hayır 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 hayır. Çok rahat süper doldurdum. Acaba ses neden o kadar çok geliyor ya? Hop. Tamam, onu halletti. Aa! Öldürdüm. <laughs> Hop. Hop. Size ID'mi de vereceğim arkadaşlar. Ölüyorduk. Hayır. Bu Jacky herkesi öldürüyor. Sadece takım arkadaşlarını öldürmüyor. O da öldüremediği için. <laughs> Ah! Ölmedim. Öldüm ya. Neyse, bunlara zaman kazandırdım. Tamam tamam. Bunlara zaman kazandırmayı başardım en azından.
Biraz daha sonra yani gol yiyeceğiz kısacası. Hop. Aha! <laughs> Gol attık. Arkadaşlar bu arada bir aya falan size çok özel bir haberim var. Montaj yapmaya başlayabiliriz. Harbiden program indireceğiz büyük ihtimalle yani. O sayede. Hayır! <laughs> Montaj yapabileceğiz diyecektim de ben ölüyorum ya. Neden? Colt'un çok az canı var çünkü. Savunmada pek iyi değildir kendileri. Oturun diyor kendileri. <laughs> Şey gibi oldu. Şaban. Ben Şaban. Şaban. Woohoo! Kazandık. Gelin çift hesaplaşma oynayalım. Bakın bu arada arkadaşlar simgemi Mortis yaptım. Ben size söyledim mi bilmiyorum. Ayrıca ben Mortis çıkardım. Hadi. Dönünü. Hop. Hop. Kırdık. Hoppa. Hadi. Ha. Şurada bir tane El Primo var. Buraya gel El Primo. El Primo. El Primo insan <laughs> değil mi ya bu arada? Nasıl Colt'un mermilerine karşı koyabiliyor? Çok saçma. Kabul etmiyorum bunu. <laughs> Korkudan nutkum tutuldu her videoda olduğu gibi. Hello Neighbor videolarında da oluyor sürekli. Benim nutkum tutuluyor bir anda bir yerden çıkınca ya bunlar. Zaten geçen Hello Neighbor Alpha 4 videosunu hatırlıyorsunuz. Silahımı bıraktım ya korkudan. <laughs> Git buradan senin kötü Rosa. Berkay diye birisi var oyunda. Berkay Akçay olmasın? Evet. Hop. Vuramadım. Hop. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. <laughs> Rosa'da 10 tane var ve <laughs> 11 can, 11.000 canı var. 11.000. Öldü. Saldırın. Saldırın Telleoğulları. Saldırın Telleoğulları. Saldırın Seferoğulları. Şabanoğlu Şaban'da mıydı ya? Unuttum, onu da unuttum. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Durun, durun, durun. Her yerden bir kol saldırısı var bana. Ha!
Aa, hayır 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 hayır. O colt ne yapmış öyle? O colt bana tek falan atar. Atacak da. <laughs> Buraya gel colt. Colt hayır. Aa! Biliyordum. Biliyordum. Rosa'ya ateşleyeceğini biliyordum süpere. Hep böyle oluyor ya. Aha vurdum. Vurdum. Hadi süper. Hadi süper ya. Süperle de bitiremedim işini. Ölecek. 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 Colt ölecek. O colt ölecek. Colt. Colt artık öl. Öl colt. Woo! Sonunda. Sonunda dediğim son anda. Oy. Hadi. Heh. Tamamdır. Oyuncular bulundu. Arkadaşlar gerçekten yalnız az önce çok korktum kaybedeceğiz diye de yine de 644 canla kazandım. Kazandık yani. O 2 attım. Yani bunu El Primo ile bile yapamıyorum. Yani 22 rütbe El Primo ile yapamıyorum. <laughs> 22 rütbe. Çok fazla. Ya <laughs> bunu ben öldürmek istiyordum. Tiger mı? Eye of the Tiger. Rocky 3. Rocky 3'lük gibi oldu. Dövdüm. Aa. Hadi gidelim. 6 tane yüküm var. Çok güçlüyüm. Yani diğer maça göre çok daha güçlüyüm aslında. Doğru. Ha, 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 ha. Yine nutkum tutuldu her zamanki gibi. Kazandık. Oo. 750. Değil de hatta 760. Ve evet. <laughs> Bir tane de mega kutumuz olmuş oldu arkadaşlar, bakın. 3'ten başlıyor. 10'a kadar gidiyor. Toplam 8 tane oluyor ama nasıl ya? Büyük kutu, savaş kutusu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet 8 oldu. Çok garip. Herhalde bunları da saydığımız için. Aynen aynen. Tamam, bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.